Bunu manyaklar var. Bunu işte yok bilmem tarih olanlar varmış.
Evet, kaptan
İşte bakın o şey olursa,
Şunu boyayalım.
Maske.
Kağıdı boyarken kadar önce bakmıyorum kanka.
59. Antalya Altın Portakal Film Festivali'ni yapıyoruz ve 59 adet heykelimizi şehrin değişik yerlerine dağıtacağız bu yıl. Bakımını, hazırlıklarını ve onarımımızı arkadaşlarımız şu an yapıyor, yapılmakta. İşte pazartesi veya salıdan itibaren şehrimizin değişik yerlerine dağıtmaya başlayacağız heykellerimizi. Sabit, onlar sabit. Onların da bakımlarını yapacağız. Üst geçitlerimizde sabit heykellerimiz var. Halkımızı hepsini AKM'de ve açık alanda, açık hava film gösterilerimizde her halkımızı bekliyoruz. Yani bir hafta 10 gün içerisinde hazırlığını yapıyoruz. Heykellerimizin tadilatları, onarımlarını yaptıktan sonra da şehrimizi dağıtmaya başlıyoruz. Kavşaklarımızda, Migros kavşağımızda, işte hareketli kavşaklar, yani yoğun kavşaklarımız hepsinde sponsor otellerimize önlerine dağıtıyoruz. Bu şekilde konuşlandırıyoruz. Başka gelecek yoktur herhalde sizden başka.
Al bakalım.
Şöyle biraz.